Bu garson kadın açlığına dayanamadı ve mutfakta duran pastadan bir ısırık aldı. Ancak pastanın içinden bir yüzük çıkınca hemen boğulmaya başladı. Bu sırada mutfağa takım elbiseli bir adamın girdiğini görünce kadın yüzüğü hızla ağzına attı. Bu adam evlilik yüzüğünün sahibiydi. Kadına yüzüğü görüp görmediğini sordu ama kadın görmediğini söyledi. Bunun üzerine adam yüzüğü bulmak umuduyla pastayı ezdi. Sonra sinirlenerek kadına şüpheyle baktı. Adam gittikten sonra garson kadın yüzüğü çıkardı. Üzerini değiştirdi ve yüzüğü teslim etmek için koşarak yola koyuldu. Ancak adamın nişanlısı onunla kavga ediyordu. Çünkü nişanlısı adamın onunla evlenmek istemediğini düşünüyordu. Nişanlısı gittikten sonra garson kadın yüzüğü adama vermek için yanına gitti. Adam durumu nişanlısına açıklamak için kadının kendisine eşlik etmesini istedi. Ancak kadının işe dönmesi gerekiyordu. Bu yüzden adam kadını zorla arabaya bindirdi. Başka bir restorana gittiler. Ancak içeri girer girmez adam nişanlısını başka bir adamın kollarında gördü. Şaşkınlık içinde kala kaldı. Garson kadın gitmeye hazırdı ama adam ondan kendi sevgilisi gibi davranmasını istedi. Kadın bunu reddetti. Bunun üzerine adam ısrarla "Sen zaten sadece bir bulaşıkçısın. Sonra yüzük sende kalır" dedi. Kadın düşünceli bir şekilde durdu ve başka bir şey söylemedi.